Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte P U B G'de rank kasıyoruz. V S de atabiliriz. Tabii Eren, Erangel'ımız kısa sürer, sürerse. Ve yanımda Nihat'la Kuzey var. Kuzey kardeş, niye bana vuruyorsun?
Merhaba. Niye Pochinki mi School mu yoksa o Neon Karagah mı?
Sen bana gönder ben ayarlayacağım.
Dur. İptal dedim, sen yap. Sen davet et şeye. Tamam, kabul ettim.
Okey, Pochinki yapacağız.
Tamam, okey.
İnşallah sıralamaya girmişimdir. Giremedim.
Kimi takip ediyoruz?
Aa, niye girmişsin? Üçüncüsün.
Oo, girmişim.
Hadi bakayım.
Benim de onlar elli sekiz elli dokuz falan.
Oğlum o ne?
Winner winner chicken dinner. Hadi atlayalım.
Hadi.
Oğlum bekleyin siz. Ee,
İnşallah uzay köprüsü işareti buluruz.
İnşallah. Kanka bulamazsak zaten gelen adamlardan çıkıyor.
Evet. Ama en azından ya Megatron ya da Optimus yanımızda falan olsun ondan.
bir üste baksanıza yanımıza.
Hangi tarafa?
Neye bakayım?
Dört tane adam var.
Oo kanka. Ne yapacağız biz?
Allah! Dört kişi birden iniyor şu anda.
Beş falan da olabilir.
Nihat uzaklaş buradan Nihat.
Kanka çabuk. Niye çabuk çabuk çabuk.
Uzaklaş buradan.
Şu ev benim, bu ev benim.
Ee,
Ya burası benim, dur.
bir şey değil mi? dört ve üç atacağız bu arada. Adamlar takım çünkü.
Ya pompalı buldum ya.
Sıkıntı yok. Hemen ben iki tane silah buldum.
Aha uzay işaret... Aa, uzay köprüsü bağlantısı bilmem ne iş buldum. Te ilk girdiğim evde bir de.
Ya
Ama ben daha silah bulamadım. Tabancayla oynuyorum.
ben buldum da. Daha yelek, çanta, kask falan filan bulamadım ben.
Ben pompalı buldum. Ben pompalı buldum.
E K
Silah isteyen gelsin, burada kar doksan sekiz var.
Neredesin? Neredesin?
Bak şurada.
Ya,
Okey, aldım aldım.
Lan!
Abi.
Kanka araba var, oradan hemen kaçabiliriz aslında.
Bak şuraya doğru adamlar vardı. Ben doğru gidebiliriz.
Aa, bana acil şey, silah lazım ya. Şurada var mı?
P on sekiz
Arkada.
Adamlar orada.
var burada.
Bana acil silah lazım. Silah bulan var mı? Bir tane.
Kill indirdim. Özge gel gel, burada şeyler var.
Neyler?
Killer var. Silahlar vardır orada ya. Gel buraya, vardır burada. Ya şurada bir yerde adam var.
Aha V S S.
Şurada adam var bak. Şurada da adam var.
Kuzey siz buldunuz mu şey? Uzay bağlantı köprüsü.
Ne?
Buldum. Bak.
Ben bulamadım ya.
Yardım yardım yardım.
Öldün mü?
Oğlum bana acil dokuz milimetre mermi
Hayır.
Geliyorum.
lazım. seksen mermim var.
Düştüm düştüm.
Dur dur. Geliyorum niye?
Hızlı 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 hızlı.
Neredesin?
Kuzey öldüm öldüm.
Sus sus sus.
Kuzey yere serdim adamı. Yardıma gel bana, başkaları da olabilir. Adamı yere serdim.
Geliyorum.
Hatta varmış da.
Aha gördüm. Şurada bak. Şu evde, şu evde. Aa bak. Yukarıda yukarıda. İndirdim.
Öldünüz mü? Yok yok burada bir tane var.
İnsan bakalım.
Yukarı katta bir tane adam.
Nihat yukarıdakini öldürdün mü?
Evet.
Şurada, şurada adam vardı, öldürdüm şu evde.
Bak şurada araba gidiyor. Şurada araba gidiyor lan. Hiçbiriniz mi görmediniz?
Kanka o gitmişti zaten. Oradakilerini öldürdük biz. Aa adam varmış. Kanka kaykay varsa koşun.
Bende yok.
Geliyorum. Geliyorum. Bir tane adam var. Kovaladı beni.
Şurada adam var bak.
Ha Rüzgar. Helalsin. Aa, uzay köprüsü işareti.
Tamam ol o zaman. Zaten kırk saniye sonra şey olacak. Beyler araba buldum.
Niye fazla adam var mı?
Nihat yardıma geliyorum.
Yok.
Ne oldu?
Yardıma geliyoruz.
Oğlum adamlar yapmış yardıma geliyor.
Arabaya binin şuna. Ya da ona binelim, o dört kişilik.
Nihat hadi.
Dur dur uzay köprüsünü kurak.
Ben şurada adam var.
Ben kurdum. Geleni patlatırım. Ya benim otuz mermim var son. Kanka beş elli altı M M'si olan var mı?
beş elli altı.
Hmm.
Ya,
Oğlum.
burada adamlar var bu arada. Bakın arkaya.
Tamam.
Kanka beş elli altı bende var ama kendi silahımı kullanıyorum.
Bir tane verebileceğim mi?
Bir tane.
Gelin gelin şu an adamlar bakıyor. Bakın.
Ne?
Bakın da başkaları bakıyor.
Kanka bak buradaki benim. Buradaki benim.
Bu benim.
Ya size benim.
Kanka eğer kutu gelebilirse paylaşırız ama Megatron Optimus Prime gelirse direkt alıyoruz. Kendimizin kendine ya da bilmem ne işte. Ne zaman gelecek? Son yirmi beş saniye.
Yardım.
Ya niye sen neden oralara gidiyorsun şimdi? Buraya gel.
Megatron falan gelirse alacağım çünkü. Evet. Kapat.
Megatron. Optimus Prime bana gelsin lütfen.
Ne olur. Transformers robot, robotları geldi.
Allah'ım buraya gelsin ya. Ama Megatron benimkine doğdu. Yok.
Yemin et.
Kiminkine doğdu?
Nihat, Nihat oradakilere Megatron geldi.
Rüzgar Rüzgar koş.
Oğlum dur ödülleri alalım lan. Bak Nihat'ınkine sarı, Nihat'ınkine sarı şey geldi.
Aa, bir alacak.
Nihat'ınkine sarı şey geldi.
Bir alacak, bir alacak. Gidin.
Geliyorum geliyorum. Megatron'a gidiyorum ya Rüzgar çık.
Dur ben sarı şey alacağım. Benim hiçbir şeyim yok. Mermi alacağım. Geliyorum iki dakikaya.
Aa var mı?
Şunu almış, şunu almış.
Şu an ben Megatron'dayım.
Beyler yardım, adamlar geldi.
Megatron burada ya Allah.
Hadi hadi. Aç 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 aç. Baba. Aha A V M. Hiç cidden A V M. U, ama yirmi mermisi var ya.
A V M'yi ben alayım mı? Ben alayım mı? Ben alayım mı? A V M alayım mı?
Al al al. Gel al. Kurtulamayacağım senden.
Tamam.
İstediğinizi alın.
Al bıraktım.
A V M, A V M benim.
Ben koruyorum sizi.
Kuzey.
Kanka siz arabaya binin.
Kuzey sen Megatron'u mu aldın?
Evet.
Oğlum ben seni Nihat sanıyorum lan. Nereye gideceğiz?
Oğlum A V M nerede? A V M nerede?
Optimus Prime geliyor. Optimus Prime geliyor.
Nerede?
A V M nerede?
Kuzey Megatron'u ya Megatron'u ya bana ya da Nihat'a ver. Optimus Prime geliyor.
A V M nerede?
Yo.
A V M nerede? A V M nerede?
Bıraktım oraya sarı kutunun yanına.
Oğlum kaçalım o zaman. Niye boş ver. Ya Nihat.
Ya neredesin?
Kuzey Megatron'u ya bana ver ya da Nihat'a ver. Ve Optimus geliyor.
Ya gidiyor şu an dur.
Gel mermi.
Mermisiz, mermisi yoktu ki.
Ya oğlum kaçarız bir şey olmaz.
Mer
Nihat valla.
Oğlum mermisi yoksa niye uğraştırıyorsun beni?
Oğlum gelsin artık gel.
Ağzını sıkarım sen bir dur.
Nihat hadi.
Vallahi canını indirecek bir şey yaparım. Buraya gel.
Tamam ama sıkmayalım.
Oğlum Prime falan geliyor hadi.
Gelsin ne olacak?
O zaman kaçarız.
Adam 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 adam. Burada burada Kuzey burada burada burada.
Kuzey Allah aşkına Megatron'ken beni kilimi çalmayı nasıl beceriyorsun ya?
İndirdim. Ya bak Nihat var ya.
Kuzey sen bizi Kuzey bana niye sıkıyorsun? Canımı dolduramıyorum.
Nihat'ı sıkıyorum ben. Nihat hadi.
Ayağımla çarpıyorsun, uçuyorum ben.
Rüzgar sen arabayı al gel.
Tamam geliyorum.
İki dakika şuradan mermi alayım.
Ya Nihat. Rüzgar'ın arabaya binsene bakalım falan da geliyor.
Ama dükkana girdim dükkana. Eşya.
Ya bak dükkanı başlatma hadi.
Beş, beş parası olan var mı? Beş para, beş para.
Yok.
Beş para.
Yok.
Beş T L.
Kanka Optimus gelecek ya.
Kanka bana araba sıktı. Adam araba sıktı bana az önce. Optimus Prime geldi. Optimus Prime geldi.
Ya Nihat. Kaç kaç. Rüzgar'ı alsın hemen. Rüzgar hemen Nihat'ı al hadi.
Nihat gel Nihat.
Geliyorum.
Kanka Optimus Prime geldi var ya.
Nihat ikili, ikili araba varsa al. Benim arabadan duman çıkıyor. İki, ikili araba varsa al.
Kaçıyor.
Yok.
Aa, tamam orada varmış.
Niye kaçıyorsun?
Orada varmış, orada varmış.
Oğlum Prime'le savaş mı yapayım hadi. Ya.
Ve savaş. Orada adamlar var bir sürü hem de. Orada bir sürü adamlar var.
Ne yapacağım ben? Optimus. Beyler yardım edin, Optimus'a falan vurun.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum ben yardıma.
Aa ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Nihat. Nihat Allah aşkına Nihat.
Oğlum bak.
Ya ölüyorum, ölüyorum. Nihat, ya, Nihat gel artık artık gel gel. Allah Kuzey de yaralandı.
Nihat lütfen ölme.
Ya öldüm.
Nihat gel beni kurtar, gel Nihat.
Hı.
Aa, canlanma geri sayımı var.
Ne oldu? Nasıl? Arkadaşım mı? Ya ne?
Hadi be, hadi be, hadi be.
Ya,
Optimus'un oraya gelmeyecektik işte.
Ya Nihat bir gelse var ya.
Nihat o alışveriş yap. Nihat alışveriş yapmayı bırakacaktın ya.
Ni? Oğlum nerede? Ha, harbi sen niye gelmedin ya? Gelecektin işte, uzaklaşacaktık.
mal gibi, mal gibi sen
Optimus'u da ölmeyecektik.
mal gibi gidiyorsun Allah aşkına ya. Biz siz adamlara gidiyorsun sonra öyle bana bok vuruyorsun ya.
Ya
Niye ben sana çağrı isteği gönderiyorum dur.
oğlum Rüzgar nereye gidiyorsun?
Senin yanına geliyordum ama ölmüşsün maşallah.
Rüzgar arabayla falan benim yanıma gel.
Dur ben yavaş yavaş gelirim şöyle.
Ben Nihat'a çağrı isteği göndermek için buraya geldim çünkü.
Kuzey senin galiba göndermene gerek kalmadı. Çünkü altı yüz metre sonra ben oradayım.
Kaldı.
Ha zaten göndermişsin.
Ben Nihat'a çağırdım. Niye gel.
Oğlum ne ara gönderdiniz lan?
Oğlum ben çünkü dibine atladım şeyin.
Neyse araba alıp geliyorum. Şurada araba var. Ve adamlar da var.
Burada motor var.
Allah sıçtım, adamlar da var.
Hemen kaç.
Ben paraşütlüyüm. Beyler beni almaya gelsenize, dibinizdeyim. Dibinizdeyim.
Niye? Niye burada bir yerde şey vardı? Bak şurada motor var.
Oğlum benim silahım yok. Ne diyorum?
Gel gel gel. İki dakika gel, bir şey olmaz. Bak yine öleceğiz ha. Rüzgar ölecek hadi.
Yürü yürü. Yürü Allah aşkına.
Kanka dört yanım adamlarla çevrili, ben de buraya pustum şu anda. Yavaş yavaş geliyorum.
Rüzgar geliyoruz biz.
Optimus Prime geliyor. Oğlum bu arada iki kişilik
Tamam hemen şimdi şeyle kaçacağız. Kaykayla kaçacağız.
Benim kaykayım yok.
Kaykay yok.
Benim kaykayım yok.
Benim kimsenin yok.
Senin var mı?
Gelin şu, gelin şuradaki yerlere gidelim.
Kanka Optimus geliyor.
Şuradaki yerlere. Pusak pusak. Su kolda pusak.
Optimus burada. Optimus Optimus. Rüzgar arabayı bırak. Arabayı bırak. Sessiz ol. Oğlum arabayı bıraksana.
Gel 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 gel.
Bana bir tane düzgün dört x gibi bir dürbün lazım.
Yok.
Lazım.
Ya giremiyorum kapıdan ya.
Aha.
A K M.
A K M ya A K M'yi kaptı ya.
Senden önce ben gördüm.
Yani.
Kanka Optimus burada.
Allah Allah.
Eee ne yapabilirim oğlum? Bak sen kaçma.
Bak sen.
Optimus Prime biz buradayız diye bağırayım mı, ne yapayım?
<laughs>
Allah, birisi kuzeye sıktı.
Oğlum kim sıkıyor şu an?
İleride birisi.
Görünmüyor zaten. Aha orada.
İleride.
İşaret, işaret, işaret.
Bir saniye diyorum.
Uuu, nasıl vurdum be?
Şurada bir yerde bak. Aha orada. Aa indirdim, çok güzel.
Aha akrep.
Kanka şurada dörtlü araba var bak. Orayı işaretliyorum. Kanka her yerde adamlar var. Şurada da var.
Olabilir.
Kanka burası full adam.
E, çok iler oğlum.
En azından kill alıyoruz.
Optimus Prime sesimizi duyar, duyarsa ne yapacaksın? Ha?
Kanka Optimus Prime. Kanka Optimus Prime'de kimse yok mu lan? Optimus hareket etmiyor.
Slap gibi.
Durursa energonu biter.
Yo bak orada adam var. Şurada. Aa! Lan ben de ölüyorum. Ya ay rüzgar, ay rüzgar.
Zaten nereye gidiyorsun ya?
Ne yapayım oğlum, bıraktınız beni.
Bıraktık mı?
Evet.
Sen motordan mısın? Kaçıyorsun oğlum. Biz mi bıraktık?
Evet.
Gelseydiniz.
S- sen gelseydin asıl.
İki kişilik motora ne yapar?
Biriniz adamlarla savaşırdı.
Artı kaç aldım lan ben? yirmi üç mü ne? on sekiz mi ne?
Ben sekiz aldım. sekiz miydi, on sekiz miydi?
Ben görmedim.
Görmedim mi? Koskoca ekran.
Aa. Hızlı geçiyorum ya.
Rüzgar.
Hı.
Bu videoya sığdıralım mı turnuvaya yoksa diğer video mu?
Turnuva kaç dakika sürer ki?
Bilmiyorum. Bravo.
Yok. Sığmaz sığmaz. Sonraki video. O zaman bugünlük bu kadar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Aa videodaydık lan.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.